Ee, iyi günler, ben Önder Bey'le görüşecektim. Randevum vardı.
Aa, ıslatılmayı seven adam.
Kim geldi diyelim efendim?
Feridun Belidar, Belidar şampuanlarının sahibi.
Bir saniye. Önder Bey, Belidar şampuanlarının sahibi Feridun Belidar Bey geldi. Tamam.
Acaba şimdi mi ıslatsam?
Buyurun, Önder Bey sizi bekliyor. Sağdaki ikinci oda.
Teşekkür ederim hanımefendi.
Oo Feridun Bey, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk Önder Bey, hoş bulduk.
Ben de şimdi tam sizin şampuanın piyasa tanıtım işini çalışıyordum.
Ya şey, yalnız Önder Bey fazla vaktim yok.
Buyurun.
Yaptığınız çalışmalar hakkında kısaca bilgi alıp hemen kaçacağım.
Ha öyle mi? Hay Allah. Hemen şey yapalım. Mazhar Bey, hemen odama gelir misiniz lütfen? <laughs> Ee, efendim tanıştırayım. Ajansımızın en acar reklamcısı Mazhar Bey. Bu bey de Belidar şampuanlarının sahibi Feridun Bey.
Memnun oldum.
Aa, sulanmayı seven Feridun ha.
Pardon, bir şey mi dediniz?
Aa, <laughs> yok bir şey. Memnun oldum dedim de.
Mazhar Bey, eğer hazırsanız Feridun Bey'e şampuan için hazırladığınız tanıtımı okuyalım.
Tabii ki hazırım. Hemen okuyorum. <laughs> Belidar şampuanlarıyla saçlarınız coştukça coşacak. Pırasa gibi uzayacak. <laughs> Belidar şampuanlarıyla sadece saçlarınızı değil, kaşlarınızı, kirpiklerinizi ve göğüs kıllarınızı da yıkayabilirsiniz. <laughs>
Bu, bu ne demek oluyor Önder Bey? Bu bir şaka mı?
Evet, biraz marjinal kaçmış gibi ama e, merak etmeyin, ben derhal hallederim efendim.
Bakın bir de şunu dinleyin. Belidar şampuanı kafanızda alışkanlık yapacak. Kafanız kudurmuştan beter olacak. Belidarsız duramayacak. <laughs>
Çüş! Oha! Ya öyle görüyorum ki bu reklam işini size vermekle çok büyük bir hata yapmışım.
Sakin olun efendim. İnanın bu işle bizzat ben ilgileneceğim. Bize bir şans verin yeter. Pişman olmayacaksınız.
Ha, Feridun Bey'i kafaya alıp neşelendirmenin yolu ıslatmak olduğuna göre hemen onu ıslatmalıyım. Böylece durumu lehime çevirebilirim. <laughs> Evet, su tabancamız görev başına. <laughs>
Mazhar oğlum deli misin? <laughs>
Feridun, al sana Feridun.
Nasıl? Güzel değil mi? Güzel. Hoşunuza gitti mi? Gitti, gitti.
Daha fazla dayanamayacağım. Allah cezanızı versin. Yüz tane şampuanım olsa reklamını yapmanız için birini bile size vermem. Manyak herifler. Suç bende ki buraya geldim zaten.
Mazhar defol. Seni bu iş yerinin yüz metre bile yakınında görmek istemiyorum. Salak herif!
Ama Önder Bey.
Defol!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El